Fonksiyon sorusu A, B, C'nin gerçel sayı olduğunu, fonksiyonumun da orijine göre simetrik olduğunu bana söylüyor. A artı B artı C'nin değerini benden istiyor. Öncelikle orijine göre simetrik demek tek fonksiyon demektir. Tek fonksiyonda da x yerine yazacağım değerlerin de simetrik olması gerekiyor. Yani şöyle tek fonksiyon çizersem eğer şurası a ise şurasında eksi a olması gerekiyor. Tam simetrik olması için şu değerlerin de simetrik olması gerekiyor. O zaman bu ikisinin de simetrik olması için şunu diyebiliriz. 2a eksi 3'ün simetrik olması için eksi 2b artı 11 olması gerekiyor. Buradan 2a eksi 3 eksi 2b eksi 11, buradan da 2a artı 2b eşittir eksi 8'den a artı b'yi eksi 4 buldum. Bu burada dursun bir. Şimdi gelelim fonksiyonumuza. Fonksiyonumuz tek fonksiyondu. Şu tek fonksiyonluğu sağlıyor mu? Bu çift fonksiyonluğu sağlıyor. O zaman bunun olmaması gerekiyor. O zaman şöyle diyecek olursak c eksi 2 eşittir 0 olmalı. C de buradan 2 gelir. Bunların toplamı da eksi 4 artı 2'den 2 gelir. Cevabım B şıkkı.